Evet, teknoloji severler, bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzun konusu, evet, bu videomuzun konusu Switch Lite. Bakalım Switch Lite nasıl bir cihaz? Almaya değer mi? Hep beraber inceleyelim. Hafif. Kutusu da daha açılmamış. İlginçtir. Ee, kutusu böyle baktığınızda ben herhangi bir ambalajını açmadım. Ee, ve plastik kaplaması da yoktu. Aynen bu şekilde satılıyor. Ee, alışık olduğumuz bir bantlama yok. Yani bir hologramlı bant ya da o tarz bir bant yok. Direkt bildiğiniz şu noktada açılışı var. Kutuyu buradan açıyoruz. Şimdi hemen çok gevezelik yapmadan kutuyu açayım, değil mi? Şimdi normal kapakçığını açtım. Bu şekilde açılıyor. Şimdi cihazı düşürmüşüm. Büyük bir fiyasko. Evet. Tararan, tararan, tararan. Ve adaptörü. Başka bir şey yok. Bunu da kenara koydum. Şöyle adaptörüne bir bakayım. Size de göstereyim. Type-C. Nintendo. Yani biraz daha portatif olabilirmiş. Yani e, cihaz yanında taşımak için düşünülen bir cihaz. E, dolayısıyla hani çok ağır mı? Hayır, değil. Kablo uzunluğu bence yeterli. E, Type-C olması güzel. Ama hani adaptör biraz sanki ya ne bileyim daha bir yatsılaştırılabilirmiş böyle dikey falan. Ama hani çok da kötü değil. Bu arada öyle çok kırılacak, bozulacak, çabuk bozulacak bir kablo değil. Bence malzeme kalitesi başarılı. Olay yani kalite on numara. Onu söyleyeyim.
Hani bend dediğimiz hani bükme testine girecek bir cihaz değil. Şöyle göstereyim. Pek öyle rahat bükülebilecek bir cihaz değil. Gayet sağlam. Ekran da gayet güzel bir hissi var. Hani böyle çok plastik hissi yaratmıyor. Turkuaz, sarı renkleri var. Bu grisi. Bence gri güzel. Ne bileyim, diğerleri çok göz alıcı. Gri daha rahat. Hani siyah olsa siyahını da tercih ederim. Switch'e göre biraz daha küçük tabii ki. Ee, yanında gripler yok. Yani ek. Onları söküp, Switch'te onları söküp kullanabiliyorsunuz. Yani aynı anda iki arkadaş oynayabiliyor. Ayrıca Switch'i biliyorsunuz televizyona da bağlayabiliyorsunuz. Ama bunun televizyona bağlanma şansı yok. Ee, buna ait bir stand da yok. Ee, hani standı, Switch'in standını alayım, oradan takayım da görüntüyü televizyona aktarayım gibi bir düşünceniz varsa e, olmayacak, onu söyleyeyim baştan. Hani onu ben de düşündüm, araştırdım, hemen tık takıldık orada. Yani aklımıza gelmiyor değil yani. Düşünüyoruz tabii. Ee, bu sebepten de ama Nintendo böyle bir ürün, yani ek aksesuar e, Lite için çıkartmamış. Joy-Con paketten çıkmıyor ama Joy-Con'u alıp kullanabilirsiniz. Hani kumanda vazifesi görüyor. Yapı itibariyle zaten tek kullanıcıyı hedeflemiş. Televizyon bir tane. Herkes televizyonu kullanıyor. E, oyun oynamak için televizyonu kullanamayacağınıza göre bu işinize yarayacak. E, zaten mekanda sınırlaması yok. E, nereye isterseniz yanınızda götürebiliyorsunuz. Yani tuvalette olur. Onu demek istiyorum, tuvalette zaman geçirenler için. Şimdi dilerseniz açalım bir yakından da hep beraber inceleyelim. Evet, işte başlıyoruz. Şöyle açmadan tekrar bir yakından size cihazı göstereyim. Dediğim gibi şu beyaz, gri, siyah da olsa güzel olurdu. Ama yani tuşları falan gayet rahat, esnek. Ben beğendim. Kalitesi de çok güzel. Ses, işlemci soğutma bölümü, havalandırması aynı zamanda, kulaklık girişi, oyun kartı girişi. Böyle hafif. Şu kısımları, bunları pek sevemedim ya. Hani sık sık oyun kartı değiştirecekseniz falan hani şunlar kopma ihtimali var diye düşünüyorum. Şöyle de yakından da bakmış olalım. Şunu da kapattım. Buralar güzel. Genel olarak estetik bir cihaz. Şurada S D kart girişi var yine. Yine aynı mantık olduğu için ben bir türlü şu şunları sevemedim ya. Yani bunlar yerine daha böyle raylı bir sistem de olabilirdi. Bilmiyorum yani. Buradan Nintendo'ya, mühendislerine, üreticilerine iletmiş olalım. Hani bunlar çok kullanışlı olmuyor. Belli bir süre sonra kopuyor. Hele sık sık kullanıyorsanız. Type-C. Burada böyle bir boşluk var ama sanki stand girecek de oraya oturacak gibi. Daha ama kutudan stand çıkmıyor. Ayrı bir stand satılışı da görmedim. Ee, video, daha önce de bahsettiğim gibi e, bir Switch'te olduğu gibi stand satışıyla beraber hani böyle televizyona bağlama opsiyonu çıkmıyor. Ama en azından hani masaya sabitleyip ya da bir yere sabitleyip kumandalar vasıtasıyla oynayabilirsiniz. Şimdi yeterince inceledikten sonra bir açılışımızı yapalım. Bir kere bastım. Açılışı gayet hızlı ama açılışa bir animasyon sesi koymamışlar. Bu da hızlandırdı herhalde. Ekran dokunmatik olduğunu söylememiştim ama şimdi söyleyeyim. Ekran dokunmatik arkadaşlar. Gayet de rahat. Animasyon seslerini sevdim. Şu an sesi en üstte. Geçtik. Bütün oyun konsollarında olduğu gibi bir hesap tanımlamak gerekiyor. <laughs> Şu seslere hasta oldum bu arada. Çok e, eğlenceli geliyor. Arkadaş ekleyip arkadaşlarla online oynanabiliyor. Burada haberler kısmı var. İşte biraz nasıl ne yapılır, şu tuş ne işe yarar, bu tarz bu bilgileri buradan alabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. İşte burada şu tuşun hangi fonksiyonlar için kullanılabileceğinden bahsedilmiş. Biraz ana ekran tuşu. Basılı tutunca da kısa yollar çıkmış oluyor. İşte ekran parlaklığını yükseltebiliyorsunuz. Bu arada ekran parlaklığı daha da çıkabiliyor. Ben özellikle biraz daha az da tutuyorum. Ses böyle flight modu var. Yani biraz daha kısa yol tuşu oluyor uzun süre bastığınızda. Biraz basılı tuttuğunuzda yani. Albümde fotoğraflar falan varsa fotoğraflara paylaşabiliyorsunuz. Şu tuş da bir kere bastığınızda ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Video mümkün değil. Basılı tuttuğunuzda video alıyor. Oyun esnasında basılı tutarsanız ekran videosunu da alacak. Yani bu tarz bilgileri yine buradan News bölümünden öğrenebilirsiniz. İşte otuz saniye basılı tuttuğunuzda ekranın videosunu aldığını, ekranı paylaştığını gösteriyor.
Buradan da alışveriş. Şu an internete bağlı değil. O yüzden onları gösteremiyorum. Şimdi ekran görüntüsünü çekmiştik. Ekran görüntüsüne bakalım. Burada opsiyonlar arasında e, sosyal medyada herhangi bir hesapla, Facebook'la, Twitter'la, Instagram'la bağladığınız hesapla paylaşabilirsiniz. Üstüne yazılar yazabilirsiniz. Yani editleyebiliyorsunuz kısacası. Cihazın ortalama otuz iki gigabayt dahili hafızası var. Onu söyleyeyim. Ayarlama yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi Nintendo Switch'in çıkan şu yan taraftaki Conpad diye geçiyor. Kullanılabiliyor. Aynı şu görselde gördüğünüz gibi. Uzaktan kumanda olarak değerlendirilebiliyor. Burada yine sistem ayarlarını görebiliyoruz. Ekrana şifreleme yapılabiliyor. Ekran şifresi koyulabiliyor. Yani cihaza şifre kullanabiliyorsunuz. Ebeveyn kontrolü var. İnternete bağlantı mümkün. Dediğim gibi S D kart desteği de var. Dahili hafızası yirmi beş nokta yedi gigabayt şu anda müsait görünüyor. Burada kendi bilgileriniz, detaylarınız, Mi hesabınız, daha başka hesaplarınızla beraber entegrasyonu sağlayabiliyorsunuz. Buraya bir internete bağladıktan sonra tekrar deneriz. Kapatma opsiyonu da burada. Yani bir kere bastığınızda uyku modunu alıyor. Şöyle deneyelim. Şu an uyku modunda. Tekrar bastığımızda çok hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyor. Ben uyku modunda uzun süre tuttum. Bayağı uzun süre hatta. Bayağı batarya iyi gidiyor yani. Hemen bitmiyor. Burada bunları paylaştıktan sonra bu menüye gelmiştik zaten. Neler var neler. Bu arada e, şey de paylaşabiliyorsunuz. Hani oyun kumandası da bağlayabiliyorsunuz. Yani gamepad dediğimiz de kullanılabiliyor.
Switch Lite ve iki tane pad'le beraber kullanılabiliyor. Ya da sadece kendiniz oynayacaksanız ve bunu bir yere sabitlemek istiyorsanız o şekilde bağlayıp da kullanabiliyorsunuz. Yani güzel. Bu özellikler güzel. Yani elde oynanması hedeflenen bir oyun konsolu için gayet başarılı. İnternete de bağladık. Şimdi hemen onun öncesinde başka bir şey daha göstereyim. Temalar. Siyah temada kullanabiliyorsunuz. Özellikle gece kullanmak icap ettiğinde çok rahat kullanılabilir. Hemen diğer taraftan Türkçe dil desteği yok, onu belirteyim. Ama bu sizi çok zorlayacağını düşünmüyorum. Nintendo Switch ile ilgili beğenmediğim birkaç konu var. Daha önce de belirttiğim gibi şu kapakçıkları beğenmedim. Bunlar aç kapılarda çabuk kırılabilir gibi geliyor bana. Diğer taraftan da beğenmediğim bir özellik, ne şarj aletinin üzerinde ne de cihazda şarjın bittiği, dolduğunu gösteren bir ibare, bir işaret yok. Yani şarj ederken gerek uyku modunda olsun, gerek tamamen kapalı olsun, kenara bıraktınız, ne zaman şarjının dolduğunu göremiyorsunuz. O yok yani. Sadece açacaksınız, bakacaksınız ki ha tamam dolmuş, şimdi kullanabilirim. Yani bu kısmını beğenmedim açıkçası. Onun dışında gayet başarılı bir cihaz.